One Piece şu anda Elbaf Adası'nda geçiyor ve Oda bu bölümü harika bir şekilde şekillendiriyor. Bu durum pek çok hayranın Elbaf'ın serinin gelmiş geçmiş en iyi bölümü olma potansiyeline sahip olduğuna inanmasına yol açtı. Henüz sonuna çok uzak olduğumuz için bunun kararı verilemez ancak şu ana kadar olan kısımların akıllara durgunluk verici olduğunu söylemek kesinlikle mümkün. One Piece ayrıca neredeyse 7 yıldır hikayesinde görmeyi umduğumuz Rocks D. Xebec karakterini nihayet bizlere tanıttı. Rocks'ın hikayesi manga içinde bir geriye dönüşle anlatılmaya başlandı. Hayranlara Rocks'ın Karasakal'ın babası olduğu açıklandı ve doğal olarak pek çok kişi Teach'i babasının mirasçısı olarak görüyor. Yani bir nevi Luffy'nin Roger'ı temsil ettiği gibi Teach de babasını temsil edecek diye düşünenler var. Gerçek şu ki Oda Rocks'ın gerçek halefini çoktan göstermiş durumda. One Piece'in 1154. bölümü hayranlara sadece Rocks'ın tam görünümünü göstermekle kalmadı, aynı zamanda onun oğlunun kim olduğunu da açığa çıkardı. Oda bu bölümde Rocks D. Xebec'in Karasakal'ın babası olduğunu doğruladı. Bu nedenle çoğu hayran Karasakal'ı Rocks ile özdeşleştiriyor. Bu elbette anlaşılır bir durum. Özellikle de Teach'in açıkça onun izinden gitme niyetinde olduğu, Korsan Adası'nın hükümdarı olmayı hedeflediği ve gemisine bile Xebec'in Kılıcı adını verdiği düşünülürse. Ancak tüm bunlar onu Rocks'ın gerçek halefi yapmaz. Oda'nın çoktan tanıttığı ve bu mirasa çok daha layık görünen bir karakter var: Loki. Loki Rocks'a yürekten hayranlık duyuyor. Üstelik Rocks'ın onun intihar eğiliminden kurtulmasının da nedeni olması kuvvetle muhtemel. Rocks benim gözümde Loki'nin Shanks'ıdır. Loki'nin zihninde Rocks yaşıyor olsun ya da olmasın bir idol figürüdür. Üstelik Loki Rocks'a tıpkı Luffy'nin Shanks'a baktığı gibi derin bir hayranlık duyuyor. Loki Rocks'ın oğlu değil elbette fakat miras alınan iradenin temel tema olduğu bir seride bu önemsiz bir detay. Karasakal Rocks'ın oğlu olabilir ancak bu mirası taşıyacak olan kişi Loki'dir. Peki ya sizin bu konu hakkındaki görüşleriniz neler? One Piece şu aralar çok heyecanlı ve akıcı ilerliyor. İlerleyen bölümlerde Karasakal'ın ve Loki'nin neler yapacağını, nasıl bir yol izleyeceğini daha iyi, daha net göreceğiz. Ama bana sorarsanız gerçekten de Rocks'ın iradesine bence Loki sahip çıkacaktır. Siz de yorumlarda bu konuyu tartışabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.